Ah, neyse. Bugün güzel bir gün, neyse kahvaltı yapayım da. Tıt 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 tıt. Alo. Kanka. Efendim kanka. Kanka. Mahalleye gelsene biraz oynayak. Tamam kanka. Geleyim birazdan. Tamam kanka. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Kanka geldin mi? Evet kanka geldim ya. Neyse ben eve gidiyorum. Lan oğlum daha yeni mahalleye çıkak demedim mi? Oğlum benim canım sıkıldı. Ben eve gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi görüşmeyiz. Ha? Aa, kameradaymışız. O kamerada mıyız? Arkadaşlar YouTube Tavuk 7. sezon 700. 7. sezon 70. bölümde bitiyor YouTube Tavuk ve dövüşen dinozorun hayatı çok yakında gerçekte. Bye bye.